Abdurrahim Karakoç, Eylemleri Kül Savurmak şiiri. Şol cübbeli soytarılar, devrim derde kül savurur. Şehvet kuduzu karılar, devrim derde kül savurur. Katillere döşek seren, yalan yanlış hüküm veren, avantadan devran süren, devrim derde kül savurur. Yol kesenler, ev yıkanlar, hak yiyenler, can yakanlar, Allah'a kurşun sıkanlar, devrim derde kül savurur. Ağa oğlu, paşa kızı, kır tilkisi, çiftlik kazı, aferine koşan tazı, devrim derde kül savurur. Bu düpedüz göz bağcılık, eylem malum, ortam kancık, satılmışlar çığlık çığlık, devrim derde kül savurur. Moskova'dan medet uman, komünistler tümen tümen, sicilli fitneyi zaman, devrim derde kül savurur.